Herşey Yolunda kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Dün akşam ekranlarda hepimiz ilginç bir olaya şahit olduk. Nisa, Barış Murat Yağcı için kadınları döven, onları ağlatan bir insan ifadelerini kullanmıştı ve herkesi şaşırtmıştı. Ama All Star yarışmacısı Nisa'ya yanıt eski sevgilisini dövdüğü iddia ettiği Monika'dan geldi. Barış'ın eski sevgilisi Monika bir takipçisinin Barış'la ilgili yapmış olduğu soruya Barış ile sokak ortasında güzel bir pozunu paylaşarak fotoğrafın altına ise onun için en iyisini diliyorum ve kalp emojisi ifadelerini kullandı. Sizce Nisa potada olduğu için mi yine böyle bir konu açtı? Yoksa gerçekten siz Nisa'ya hak veriyor musunuz? Fikir ve düşüncelerinizi aşağıda yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın. Survivor'la ilgili en güncel bilgilerden ilk haberdar olmak için kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.